Oğlum hadi.
Tasmasını zaten. Adı neydi bunun? Her gün. Hector.
Hadi gel atla motora bakayım. Hector gel. Geç.
Gel gidiyoruz hadi. Hadi gidelim. Gel. Gel. Gel.
Hadi Hector atla motora gidiyorsun.
Gel.
<laughs> Hazır mısın? Gidiyor musun Hector ha? Gidecek mi?
Gidelim.
<laughs> Bak bak fareye bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mis gibi görmeye gelemiyor. <laughs> İşte bunları da halledeceğiz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Farelere son. Rıfkı. <laughs> Ya gülsem mi ağlasam mı halime? Hepinize merhaba arkadaşlar. İlginç bir şeyle karşı karşıyayız. Kaza yapmış, arabaya vurmuş ama çok fazla sert vurmadığını söyledi. Bakın akort kaymış arkadaşlar. Tüm teller boşlamış. İlginç. Fazla bir şey yok. Bir iki don yamuldu dedi. İlginç. Vallahi fazla bir şey yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gene güzel bir şaheser çıkartıyoruz ortaya arkadaşlar. Motoru toplayıp satacağım. Bakalım yüz elli dereceli egzantrikli. Güzel, orijinal, temiz, toplu bir şekilde ayarlayacağız. Yeni baştan restorasyon edeceğiz. O şahsıma ait satılıktır. Aklınıza bulunsun arkadaşlar. Sigorta, muayene, her şey tam yapılıp bir şekilde şu an çekme belgeli. Dört dörtlük yapılıp ee, beş buçuk milyar civarında fiyatı olacak arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Haysung'un üst kapağı arkadaşlar taşlamadan geldi. Ee, onun üst kapağının şimdi şey sıkıntısı var. Siboplar oturdu. Şimdilik e, dijital kompas olmadan e, zımparalayamadım. Size de onu da göstereceğim, öğreteceğim. İşte bu Haysung'lar böyle sıkıntılı, pat diye her şey olmuyor dört dörtlük. Yani bir de yeterli malzeme olma-, olmadıktan sonra zaten biliyorsunuz. Sonra bu motorumuzun egzantriği sıkıntılıydı. Egzantriğini değişeceğiz. Malzemeler geldi. Rektifiye gitti silindir piston. Bu da benim sıfır toplamıştık ama tabi tozdan, kirden, pislikten görüyorsunuz arkadaşlar. Bunda malzemeler geldi sayılır. Bir krank kolu değişeceğiz arkadaşlar.
Motosikletlerin krank kolu nasıl değişilir diye de güzel bir video yapacağım sizlere. Şimdi burasını taşladığım için arkadaşlar içine çapak girdi ve sıkma yapıyor krank kolu. Bakın böyle. Bunun yağ gibi olması lazım. İçime sinmediği için yenisini alacağım bunun. Altı ileri takmayacağız. Arkadaşlar şanzıman çok ince kaldı beş ileriye göre. Çünkü üç yüzlük dereceli egzantrikli bir makine olacağı için beş ileri gerçekten bizim işimizi her türlü görecek. İşte Kaan'ın motoru tamam. Jantı jantı şeyde yarın alacağız. Onun da videosunu gelecek. Bu iki zamanlı motorumuzun neyi var? Honda Kinetics. Arkadaşlar ateşleme sargısı kesti, komple söktüm. Sargısını ayarlayacağız. Sipariş verdik. Gelecek şimdi kısa sürede. Bu da bitti sayılır. İşte çapırımızı biliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Bu gecelik de böyle. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.